Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak kanalıma abone olabilirsiniz hanımlar. Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'dan diğer modellerimi görebilirsiniz. Evet hanımlar, bugün sizlere bu tunus işi olan oyamı yapmak istiyorum. Ben kenarlarına kum boncuk kullanarak yaptım. Normalde buralara kirpik de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Alt tığlama ve model birlikte gidiyor hanımlar. Şimdi yapım aşamasına geçmek istiyorum. İlk etapta tığlamamızı yapacağım. Onun için hanımlar bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Bir tane kum boncuğumdan attım. Sabitledim. Bir zincir çektim. Yazmamı kıvırıyorum. Ve hemen buraya batarak bu şekilde sabitleyip ilk tığ battımı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane incimden atıyorum. İncimi sabitledim ve bir zincirle tekrar buraya batarak tığ battımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane kum boncuğumdan attım. Kum boncuğumu sabitledim. Tekrar bir zincirle tekrar sabitliyorum ve ikinci tığ battımı yapıyorum. Bu şekilde bir zincir çektim. Bir tane incimden attım. İncimi sabitledim. Tekrar bir zincir çekiyorum ve tığ battımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane kum boncuğumdan atıyorum. Kum boncuğumu sabitledim ve tekrar bir zincir yardımıyla yazmamı kıvırdım. Tığ battımı yaptım. Toplamda 2, 4, 5 oldu. 6 tane yapacağım. Bir zincir çektim, sabitledim ve tekrar bir zincir çekiyorum. Yazmamı kıvırdım ve tığ battısını bu şekilde yaptım hanımlar. Evet, 2, 4, 6 tane olduktan sonra bu şekilde boncuklu, yani boncuk da kullanmayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi 3 tane hiç boncuk yapmadan hanımlar, 3 tane 3 zincirle 1, 2, 3 tığ battısı yapacağım. 3 zincir çektim. Yemenimi kıvırdım. Bu şekilde bir tane tığ battısı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yazmamı kıvırdım. Bu şekilde tekrar bir tane daha yaptım. 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Yazmamı kıvırdım. Ve buraya tekrar tığ battımı yaptım. 3 tane boş yaptıktan sonra 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çeviriyorum. Buraya ilk yaptığım boş tığ battıma zincirimi sabitledim. Tekrar yazmamı çeviriyorum. Bir tane zincir çektim. Arkadaşlar zincirimi şu şekilde biraz hafiften uzatıyorum. Bu zincirimin içine giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Bir zincirle bırakıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bir zincir yardımıyla bu şekilde bırakıyorum. İlmeğimi aldım. Zincir yardımıyla uzattım. İlmeğimi aldım. Bir zincir çekerek hafiften uzatıyorum. 5 oldu. 6, 7, 8, ilmeğimi aldım. Bir zincirle uzattım. 9 tane yaptım arkadaşlar. İlk önce ilk baştan sadece bir tanesini geçiriyorum. Diğerlerini hep 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve en sonuncusunda 2 olarak bu şekilde aldım. Tunus işimi yaptım. Bu şekilde oluyor. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir tane incimden attım. Kum boncuğumdan sabitledim. Hemen buraya ilk yere girdim hanımlar. Buraya giriyorum. Bu şekilde sabitledim. Şimdi burası tekrar 1 olmuş oldu. Hemen yanındaki bu araya giriyorum. Girdim, ilmeğimi topladım. Bir zincirle uzatıyorum. Hemen yanına giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincirle uzatıyorum. Hemen yanına giriyorum. Bir zincir yardımıyla uzattım. Yanındaki boşluğa girdim. Bir zincir yardımıyla bu şekilde uzattım. Girdim. Bir zincirle uzattım. Hemen altta 9 tane yapmıştık. Burada 8 tane olacak. 2, 4, 6.
İlmeğimi aldım, bir zincirle uzattım, 7 oldu. Sonuncuyu da ilmeğimi aldım, bir zincirle uzattım ve 8 tane oldu. İlk önce sadece bir tanesini alıyorum, topluyorum. Sonra 2, 2, 2, bu şekilde 2, 2, 2 ve sonuncuyu da 2 olarak aldım. 1, 2 zincir çektim. Bir tane incimden attım, sabitledim ve hemen ilk yere buraya giriyorum. Araya bu şekilde sabitledim. Tekrar ipim burada bu şekilde duracak. Hemen yandaki aradaki boşluğuma girdim. Bir zincir yardımıyla uzatıyorum. Aradaki boşluğuma girdim. Bir zincir yardımıyla uzattım. Tekrar araya giriyorum. Bir zincir yardımıyla uzatıyorum. Burası da şimdi hanımlar 9, 8, burası 7 olacak. Her defasında bir tane azalıyor. 5, 6 ve 7. Girdim. Bir zincir yardımıyla uzattım. İlk baştakini bir tane alıyorum. Sonra 2, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak bu şekilde bitirdim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir tane boncuğumdan attım, sabitledim. İlk buraya girdim ve sabitledim. Tekrar ilmeğim bu şekilde duruyor. Hemen yanındaki boşluğuma girdim. İlmeğimi aldım, bir zincirle uzattım. İlmeğimi aldım, bir zincirle uzattım. Aldım, uzattım hanımlar. Bütün aralara bu şekilde gireceğiz ve bir ilmeğimizi zincirle alarak bu şekilde uzatıyoruz. Şimdi 6 tane oldu. İlk baştakini tekrar bir tane aldım. 2, 2, 2, 2, 2 olarak hepsini birden topladım tekrar. 1, 2 zincir çektim. Boncuğumu attım, sabitledim. Hemen yanındaki ilk boşluğa giriyorum. Boncuklarımı da buraya bu şekilde sabitledim. Tekrar bu ilmeğimi hafiften uzatıyorum. Hemen yanındaki ikinciye buraya giriyorum. Bir zincir yardımıyla uzatıyorum. Yanındaki boşluğa giriyorum. Bir zincir yardımıyla uzatıyorum. Girdim. Bir zincir yardımıyla uzattım. Burası da hanımlar Uzattım, 5 tane oldu. Gene ilk baştakini tek alıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak tekrar aldım. 2 zincir çekiyorum. Bir tane kum boncuğumdan attım. Sabitledim. Hemen yanındaki boşluğuma girdim. Bu şekilde tekrar sabitledim. İlmeğim duruyor burada. Hemen yanına girdim. Bir ilmek yardımıyla bu şekilde zincir çekerek uzattım. Tekrar uzattım. Ve sonuncuyu da dördüncüyü de bu şekilde aldım hanımlar. 2, 4, 5 oldu. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2 zincir çektim. Tekrar bu şekilde bir kirpiğimi daha yaptım. 2, 4, 6 tane oldu hanımlar. Burası 6 tane olacak. Şimdi kalan yerini tekrar aldım. Yanındaki boşluğuma girdim. Aldım. Bunu da bu şekilde aldım. Uzattım. 3 tane var burada. Şimdi burayı hanımlar önce ikisini bir, ikisini bir olarak çektim ve burayı bitirdim. Bitirdim. Tekrar iki zincirimi çektim. Boncuğumu attım ve bunu buraya tekrar dibine bu şekilde sabitledim. Burası tepe noktası oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.si tepe noktası oldu. Hemen şimdi bu alt taraftaki incimin, yani boncuğumu yaptığım yere hanımlar, buraya hemen karşısına giriyorum. Bir tane sık iğne ile bu şekilde tutturdum. Hemen bir tane incimden atacağım, boncuğumdan attım. Tekrar sabitledim, zincir çekmeden tekrar aynı yere girdim bu şekilde. Şimdi alttaki ikinci yerin karşısına geçiyorum. Buraya da girdim bir sık iğne ile bu şekilde sabitledim. Bir tane boncuğumdan attım, sabitledim. Tekrar aynı yere girip boncuğumu da buraya sabitliyorum. Şimdi onun altına giriyorum. Bir tane sık iğne ile sabitledim. İncimden atıyorum. Tekrar aynı yere girerek bu şekilde sabitledim. Tekrar altına giriyorum. Bir sık iğne ile boncuğumu attım. Girdim ve sabitledim. Altına girdim. Bir tane incimden attım. Tekrar buraya da aynı yere batarak sabitledim. Son yerime girdim.
Tekrar bu şekilde sabitledim. Evet hanımlar. Karşılık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. tepe noktamız 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu da bu şekilde tamamlandı. Şimdi hemen bu altındaki buraya bir tane sık iğne batıyorum.